Eğer lahmacun yiyorsak o iş bitmiştir zaten.
Hangi iş bitmiştir?
Ya bak bu gönül işleri beni biraz mahcup eder. Çok zorlama.
Ya sen ne değişik bir adamsın. Yanında hep böyle adamlarla geziyorsun. Yüzün hiç gülmüyor. Böyle bir ağır abi gibisin ama şu an karşımda 5 yaşında çocuk gibi mahcup oluyorsun. Bak yine gülmüyorsun. Ben dişlerini görmek istiyorum. Göster.
Dur. <laughs> Dur çok ayıp.
Göster.
Dur dur.
Göster dişlerini.
<laughs> Yapma.
<laughs> Ne ayıbı, göster dişlerini. Gözlerin uçurum gibi. Düşmekten korkuyorum ama beni içine doğru çekiyor. Sen de hiçbir şey az değilmiş gibi. Ya cenneti ya cehennemi verirsin sanki. Kimsin sen Kemal?
Ben bir toz zerresiyim. Rüzgarların savurup bulutlara taşıdığı, yağmurlara karışıp bilmediği diyarlara yağan, kaderine mahkum. Ben bir toz zerresiyim. Her şeye razı.
Hiç aşık oldun mu?
Birinin gözlerinin içine bakıp şiir yazacak kadar değil.
Bunu sen mi yazdın şimdi?
Beğenmedin mi? Peki sen?
Hı?
Sen aşık oldun mu?
<laughs> Yapma. Bakma öyle. Ben kimsenin gözüne öyle uzun uzun bakamam. <laughs> Aa, yapma düşme.
Adamın canı yanıyordu. Yarasından çok birini öldürmüş olmanın verdiği acıydı bu. Kız adamın yarasına dokundu. Buna nelerin sebep olduğuyla değil, tek bir şeyle ilgileniyordu.
Canın çok yanıyor mu? Su getireyim mi? Bir şey istiyor musun? Bekle.
Ay. Aşık oluyordu. Ama güzel olduğu için değil, ki çok güzeldi. Haşmet değişiyordu ya da kendisi oluyordu. Yağmur'u sevmek, yaşadığı her şeye uzaktan bakabilmek, kendisini yeniden tanıyabilmek adına büyük bir fırsattı. Ve sevdi. Kış sadece şehri değil, bazı yürekleri de soğutuyordu.
Ne oldu?
Tavada parmağımı yaktım ya. Çok acıyor, çok acıyor. Ne yapıyorsun? Oh.
Çok iyi geldi.
Yumurta çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Dur, dur yeme pis. Parmağımı soktum ona.
Ne pisi be. Kanlıca yoğurdu gibi olmuş vallahi.
Kemal, ben Türkiye'yi özledim.
Hı.
Ne zaman gideceğiz? Bir de seni saklayamıyorum babamdan artık.
E anlat o zaman.
Yok, öyle olmaz. Telefonda söyleyemem. Şimdi gitsem oraya, alıştıra alıştıra anlatsam seni. Sonra tanışsanız o zaman olabilir belki. <laughs>
Sen önce kendini anama beğendir, gerisi kolay.
Beğenmez mi beni?
Yok öyle hemen beğenmez. Beğenseydi böyle bekar kalır mıydım?
Kaç kız götürdün kadına şimdiye kadar? Eşek seni. Ben de seni çok özledim. Geleceğim. Geleceğim de şu uçak korku. Tamam babacığım, öptüm. Bye. Ya Kemal, hani yemeğe gidecektik? Bu iğrenç şeyi yediriyorsun bana.
Dur şundan dersi vereyim böyle. İyi misin yavrum?
Ay bu iğrenç şeyi yediriyorsun bana, bir de iyi misin diyorsun ya.
Sizin buradaki yerinizi biliyorlar. Sıtkı sizi birkaç aydır takip ediyor. Artık onlar da farkındalar. Bu husumetin bitmesi için gereken tek şey iki tarafın da bayrağı çekmesidir. İflasın eşiğindeyiz Haşmet. Onlar da öyleler. Reşit Ağa'nın söylediği Haşmet gelirse bir sulh yolu bulunur.
Bu sulh dediği nedir Hamza? Bizi açığa çıkartmaya çalışıyor olmasınlar.
Yok. Yok, sen bana güven. Artık iki tarafın da kavga edecek takati kalmadı.
Sen ne diyorsun Necmi abi?
Dün Fadime Hanım'la konuştum. O da Haşmet gelirse bu iş çözülür diyor. Bence git. Hem bizim adamlar da yanında olacak. Reşit'i tanırım. Abisi gibi değildir. Zaten adam hastaymış. Belli gider ayak işleri düzeltmeye çalışıyor.
İyi, iyi. Hamza, Yağmur soruyor, akşama kalır mısın?
Yok emmi oğlum, yok. Ben kalmayayım.
E kal.
Yok, ben gideyim de oraları bir toparlayayım.
Ne? Yok yavrum. Sana güzel haberlerim var. Akşam konuşuruz. Esaret bitiyor ha.
Haşmet, şimdi biz bu kızı hiç karıştırmasak.
Bu kızı?
Yani yengeyi. Gideceğimiz yer belli, ateşin ortası. Ne olacağı belli değil. Yani şimdi örf bilmez, adet bilmez. Ne yapacak orada?
Ben ne yapacağımı bilirim Hamza.